Selam arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Block Party oynuyoruz. Şu an biraz az kişiyiz ama yine de eğlenceli olacağından eminim arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu arada videoya başlamadan önce eğer bu videomu severseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başladık. Aleykümselam. Sana da aleykümselam. Şimdi hangi renk? Green. Green hangisi? Bu mu? Aynen bu. Evet. Diğer renk gelsin. Light. He, şu mu? Aynen bu. Yine aleykümselam. Var mı? Tıkladı ya. Red, red, red. Tam da üstüne gelmiş. Değildim. Tamam. Bu arada bu sıyırdı. Onu söyleyeyim. Light blue. Bir saniye, bir saniye. Hayır, hayır, hayır. Sıyırdım abi. <laughs> Sıyırdım. Bir milisaniyeyle sıyırdım. Neyse bu kolay. Değil mi? Aynen. Yalnız orada nasıl sıyırdım? Ben düşeceğimden emindim ya. Çok korktum. Yani hadi, evet. Düştü değil mi? Görüşürüz. Ailene selam söyle. White, white. Ben tıklayacağım. Tıkladım ama bir şey olmadı. Bu arada yine sıyırdım. Ben tıklayayım. Purple zaten her yerde. Aa, zıplayamıyorum. Bir saniye. He, şimdi zıplayayım. Gelmiş. Şunu kapatayım. Kolay geliyor. Yani şu anlık. Tabii zorlaşacak. Aslında 3 kişi çok eğlenceli olmuyor diyeceğim ama şimdi eğlenceli oldu. White, beyaz. İngiliz serverı diye maalesef İngiliz ama yani İngilizce söylüyor ama ben yani işte ay ay abi dondu. Anlık bir donma olunca şey yaptım. Arkadaşlar ya dondu. Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla ben serverdan çıktım o son anda. O son an olunca yanlışlıkla, hani sinirden değil yanlışlıkla çıktım. Aslında oyun mu beni attı? Çünkü ben çıkmadım. Neyse. Şöyle yaptık. Gidelim.
Müzik açık mı olsun ama benim sesim gelmiyor ya. Aynen, benim sesim gelmiyor. Böyle yapmayı çok seviyorum. Hop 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 hop. Neyse. 4 kişiyiz. Bu sefer daha eğlenceli olacak. Belki daha kişi gelebilir de. Şu an akşam yani saat 7 gibi, 7.30 7 gibi. Yani bu server'a 7-7.30 arası pek kişi gelmiyor. Ben de tam o zamanda video çekiyorum. Evet, biraz şey yani. Ha, burada. Ay düşürecek, itiyor beni. Git git. Düşecektim. 4 kişi miyiz? Aynen. Line nerede? Ha, bunlar. Heh, tamam. Aleykümselam. Gri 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 gri. He, bu. Tıklayamayacağım. Maalesef. Belki kör olabilirdim ama tıklasaydım. Ama belki iyi bir şey de gelebilirdi. Magenta, magenta. Şuna da gidelim. Hop hop hop. Evet. Var mı kutu? Yok. Black. Yok, bu kolay çıktı. Hop. Çok iyi. Merhaba. Merhaba, merhaba. Devam ediyoruz. Bence eğlenceli geçiyor. Heh, şu. Biraz daha heyecanlı olsun diye son saniyelerde atlıyorum. White. Bu kolay. Şimdi hiç kimse düşmemiş hala. Normalde gündüzleri 11 kişi giriyor. Şimdi böyle girmesi biraz normal. O sırada da şans eseri dondu yani. Normalde hiç donma olmazdı. Hani bir anlığına birden donma oldu. Öyle. Bu arada bu tur biraz uzun sürecek gibi. Hani görünüyor ama. Kırmızı sandım. Hani renk körü olmayayım da. İyi geçiyor aslında. O bana da. Arkadaşlar hani biraz da gece yarısı olduğu için az kişi geliyor ama yine de iyi dayanıyoruz. Bence güzel geçiyor. Ama daha çok kişi gelse yani katılıyorum. Daha güzel olur. Evet. 3 kişi olduk.
Şimdi. Bu arada ben böyle mini games olan yani serverları severim. Arkadaşlar ben bu server'a yeni bir oyun gelmiş. Mini games oyunu. Ama efsane bir şey. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ama gerçekten o videoya biraz fazla like gelmesini bekliyorum. Çünkü aşırı güzel, ben baktım. Yani gerçekten de herkesin beğeneceği bir şey. Eminim. Müzik kapalı olsun. Yani gerçekten çok eğlenceli gözüküyor. Bu arada az önceki turda renk körü olmuştuk. Bu arada gerçekten diğer tur sürpriz olsun. Ama yani çok eğlenceli bir şey. Kesinlikle çok eğleneceğiz, onu söyleyeyim. Evet. Şimdi brown, kahverengi, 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 kahverengi. Nerede? Herkes aynen herkes düştü. <laughs> Üçümüz de oyunu kazandık. <laughs> Arkadaşlar ne biçim şeydir bu? Taş o bu oyunlardan biri. Zaten gördünüz. Böyle. Ama şu an girmeyeceğim. Hani sürpriz olsun. Ben yavaş yavaş videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Başta söylediğimi tekrardan söylemek istiyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup like atın. Yani unutmayın. Böylece videolarımdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni de mutlu etmiş olursunuz. Ve bitiriyorum. Bir sonraki videoma kadar görüşürüz. Bay bay.